Müjgan. Müjgan kızım iyi misin?
İyiyim Lütfiye teyze. Biraz uyuyacağım.
Hah, iyi peki canım. Hadi uyu sen.
Başhekimi de yanında getirmiş. Çete gibi gelmişler bu Çukurova'ya.
Ağamın gönlü zaten yaralı. Bir de Fikret böyle yapınca dönüş olmaz inşallah.
Ağamın da başını açmadığı dert kalmadı. Müjgan Hanım da çok ayıp etti ama.
Ayıp mı etti? Nankörlük etti satı, nankörlük. Odasında mı hala?
Hı hı, çamaşır götürmeye gittim ya. Baktım yüzü gözü şişmiş ağlamaktan.
Ağlasın, hak etti.
Hah, kızlar kolay gelsin.
Sağ ol.
Nazire şuradan bir bardak su ver kızım, ben yola çıkacağım.
Hayırdır abla? Nereye?
Sorma. Oh, benim Bursa'da bir ahiretliğim var. Çok da severim, çok da iyi bir insandır, sizden iyi olmasın. Karaman'a giderken kaza geçirmişler. Ya gideyim bir göreyim de bir de helallik alayım dedim.
Çok geçmiş olsun abla.
Sağ ol çocuğum.
Geçmiş olsun. Nereye gideceğim?
Karaman'a. Karaman'a satacağım.
Abla bir ağama haber verseydik gönlü kalır sonra.
Sakın ha. Ay Nazire çocuk gibisin. Söylenir mi Ali rahmete? Kalp krizi geçirmiş adam. Gelmelere kalkar oraya. Sakın. O geldiğinde böyle usulünce söylersiniz. Tamam mı? Hah. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi kolay gelsin. Hadi.
Heh. Kızım gelmeseydiniz bakın işinize.
Olur mu abla?
Sadullah ver anahtarı.
Ben de gelim sana Lütfiye abla.
Yok çocuğum ben giderim ver.
Ama yol bozuk.
E ben de iyi şoförümdür be Sadullah, ver şunu. Allah Allah.
Peki abla.
İyi yolculuklar abla.
Kızlar telaşa vermeyin. Tamam mı? Usulünce söylersiniz. Hadi Allah'a ısmarladık.
İyi yolculuklar abla.
Sağ ol.
Abla kurban olayım dikkat et.
Tamam tamam hadi canım Allah'a ısmarladık.